Tarihi ve inanılmaz sırları. Hazreti Süleyman aleyhisselamın cinlere yaptırdığı o gizemli yapı. Hazreti Muhammed aleyhisselatu vesselamın yüz yirmi bin peygambere namaz kıldırdığı sırlı mabet. Miraç mucizesine tanıklık eden, gökyüzüne açılan eşsiz manevi bir kapı. Bir rekat namazın elli bin kat faziletli olduğu o ibadethane. Kudüs'ün kalbinde dimdik duran, geçmişin izlerini geleceğe taşıyan kutlu yapı. Asırlardır milyonların gözyaşları ve dualarıyla süslenen eşsiz mekan. Göz kamaştıran mimarisi ve maneviyatıyla ilham kaynağı olmuş bir hazine. Mescid-i Aksa. Orta Doğu'nun Kenan bölgesinde yer alan Kudüs, İslam için oldukça ehemmiyetli ve kutsal bir şehirdir. Kur'an-ı Kerim'de mübarek, şerefli, değerli, sadakat ve selam yurdu olarak zikredilir. İlk peygamber Hazreti Adem aleyhisselam'dan bu yana peygamberlerin durağı ve meskeni olan şehir pek çok mucizeye tanıklık etmiş ve daha nice mühim hadiseye şahit olmuştur. Ayrıca peygamberlerden bazılarının ibadet yeri olarak kullandıkları mekanlar da bu bölgededir. Esenlik, barış ve selametin yeryüzünde en güzel şekilde tecelli etmesi gereken yerlerden biridir. Kudüs'te bulunan Mescid-i Aksa, Müslümanların ilk kıblesi olması, Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem Mescid-i Aksa'dan miraca çıkarılması sebebiyle büyük önem arz eder. Ayrıca Mescid-i Aksa, üç büyük dinin ortaklaşa mukaddes bildiği bir merkezdir. Mescid-i Aksa çevresindeki tevhid mücadelesi de oldukça yoğun ve çetindir. Başlangıçta Beyt-i Makdis diye bilinen bu mabedin ismi sonradan Mescid-i Aksa oldu. Fazileti bakımından üç büyük mescitten biridir. Bu üç mescidin birincisi Mescid-i Haram, Kabe, ikincisi Mescid-i Nebevi, üçüncüsü ise Mescid-i Aksa'dır. Mescid-i Aksa'nın kelime anlamı. Mescid-i Aksa'nın asıl adı Arapça Beytül Makdis olup mukaddes ev demektir. Kurulduğu ilk andan beri taşıdığı bu ad Sonradan şehrin tamamını kapsamına almıştır. Şehir için Müslümanların benimsediği Kudüs adı da aynı kökten gelmekte ve aslında şehri değil mabedi ifade etmektedir. Mabedin Mekke'ye olan uzaklığından dolayı Arapça uzak anlamına gelen Aksa kelimesi kullanılmış ve Mescid-i Aksa olarak anılmaya başlanılmıştır. Mimari özellikleri. Genel yapı Mescid-i Aksa dikdörtgen planlı bir alana sahiptir ve içinde çeşitli dönemlerde inşa edilmiş yapılar bulunur. Bu yapılar arasında en dikkat çekeni altın kubbesiyle tanınan Kubbetüs Sahre'dir. Mescid-i Aksa'nın dört köşesinde yer alan dört minaresi bulunmaktadır. Bu minareler farklı dönemlerde inşa edilmiş olup İslam mimarisinin çeşitli üsluplarını yansıtır. Mescid-i Aksa'nın tarihi, Beyt-i Makdis'in inşası. Hazreti Davud aleyhisselam Allah'ın emriyle Beyt-i Makdis'in inşaatını başlatmış fakat tamamlamadan vefat etmiştir. Bunun üzerine milattan önce dokuz yüz altmış yedi veya dokuz yüz elli üçte Hazreti Süleyman aleyhisselam cinleri topladı. Kur'an'da Hazreti Süleyman aleyhisselamın emrinde çalışan cinlerin mihraplar, heykeller, havuzlar kadar geniş leğenler ve sabit kazanlardan ne dilerse yaptıkları bildirilir. Onlarla beraber Beyt-i Makdis'in inşasını devam ettirdi. Etrafına da on iki mahallesi olan bir şehir kurdurdu. İçinde mukaddes emanetlerin ve Tevrat levhalarının bulunduğu tabutta da bu mescitte bulunmaktaydı. Ahdi Atik'in verdiği bilgiye göre mabet büyük bir törenle açılmış, bu sırada görülen bazı olağanüstü haller karşısında İsrailoğulları taş zemin üzerinde secdeye kapanmışlardır. Yine kitapta Hazreti Süleyman Aleyhisselam'ın yirmi iki bin öküz, yüz yirmi bin koyun kurban ettiği ve bir hafta süreyle bayram yapıldığı rivayet edilmektedir. Beyt-i Makdis, Hazreti Süleyman Aleyhisselam'ın vefatından sonra muhtelif zamanlarda birkaç kez tahrip olmuştur. Nitekim milattan önce beş yüz seksen altılı yıllarda Buhtun Nasır yani Nabukadnezar Kudüs'e girdi ve şehri yaktı. Mescid-i Aksa'nın mücevherlerini alıp Babil'e götürdü. Beyt-i Makdis uzun yıllar harabe halinde kaldı.
Persler Babilleri yenip Yahudilerin tekrar eski topraklarına dönmelerine ve mabedi yeniden yapmalarına izin verince milattan önce beş yüz on beşte mabet ikinci defa yapıldı. Ancak milattan sonra yetmiş senesinde Romalılar mabedi yakıp yıktılar. Mabedin yeri uzun süre boş kaldı. Ancak bu mübarek mekan yine de bir mabet olarak biliniyor ve kalıntıları korunuyordu. Hazreti Ömer radıyallahu anh'a Kudüs'ün anahtarını teslim aldığında kendisi de bizzat çalışarak Mescid-i Aksa'nın Hristiyanlık döneminde molozlar altında kalmış olan yerini temizletip Sahre'nin güneyindeki düzlükte cemaate namaz
Fakat ömrü kifayet etmemişti. Bunun üzerine Süleyman aleyhisselam cinleri topladı. Onlarla beraber Beyt-i Makdis'in inşasını devam ettirdi. Etrafına da on iki mahallesi olan bir şehir kurdurdu. Başlangıçta Beyt-i Makdis diye bilinen bu mabedin ismi sonradan Mescid-i Aksa oldu. Fazileti bakımından üç büyük mescitten biridir. Bu üç mescidin birincisi Mescid-i Haram, Kabe, ikincisi Mescid-i Nebevi, üçüncüsü de Mescid-i Aksa'dır. İçinde mukaddes emanetlerin ve Tevrat levhalarının bulunduğu tabut da bu mescitte bulunmaktaydı. Beyt-i Makdis, Süleyman aleyhisselamın vefatından sonra muhtelif zamanlarda birkaç kez tahrip olmuştur. Nitekim milattan önce beş yüz seksen altılı yıllarda Buhtun Nasr, Nabukadnazzar Kudüs'e girdi ve şehri yaktı. Mescid-i Aksa'nın mücevherlerini alıp Babil'e götürdü. Beyt-i Makdis uzun yıllar harabe halinde kaldı. Persler Babillileri yenip Yahudilerin tekrar eski topraklarına dönmelerine ve mabedi yeniden yapmalarına izin verince, milattan önce beş yüz on beşte mabet ikinci defa yapıldı. Ancak milattan sonra yetmiş senesinde Romalılar mabedi yakıp yıktılar. Mabedin yeri uzun süre boş kaldı. Ancak bu mübarek mekan yine de bir mabet olarak biliniyor ve kalıntıları korunuyordu. Miladi altı yüz otuz yedi yılında Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın buraya bir mescit yaptırdığı rivayet edilir. altı yüz doksan birde Emevi halifesi Abdülmelik, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Miraç'ta ayağını bastığı yere Kubbetüs Sahra'yı, yanına da Mescid-i Aksa'yı yaptırmış, İnşaat oğlu birinci Velid zamanında tamamlanmıştır. Mescid-i Aksa günümüze kadar pek çok tamirat ve tadilat geçirmiştir. Mescid-i Aksa'nın dinimizde ulvi bir yeri ve yüksek bir fazileti bulunmaktadır. Zira o, İslam'ın ilk kıblesidir. Müslümanlar hicretin on altıncı ayına kadar Mescid-i Aksa'ya dönerek namaz kılmışlardır.
Diğer taraftan İsra hadisesinin bitiş noktası ve miracın başlangıç noktası da Mescid-i Aksa olmuştur. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şeriflerinde şöyle buyurmuşlardır. Ziyaret maksadıyla ancak üç mescide seyahat edilebilir. Mescid-i Haram, benim şu mescidim ve Mescid-i Aksa. Diğer bir hadis-i şerifte de şöyle buyurulmaktadır. Hazreti Süleyman Beytül Makdis'i bina ettiği zaman Allah'tan kendisine üç imtiyaz vermesini istedi. İlahi hükme muvafık düşecek hüküm verme melekesi talep etti. Bu ona verildi. Kendisinden sonra kimseye verilmeyecek bir saltanat talep etti.